Ben senin için neyim ya?
Şu yaşadığımız andan sonra benim için ne olabileceğini düşünebiliyorsun ki.
Niye ya? Seyran!
Bu evi cehenneme çevireceğim.
Yalı Çapkını yeni bölümüyle.
Hey hey hey, herkese merhaba. Yalı Çapkını yeni fragmanında Ferit'in uslanmaz tavırlarından dolayı Seyran dik duruşuyla hayran bırakacak. Ferit Seyran'ın Efe'nin koleksiyonunda modellik yapmasına engel olacaktır. Orhan Ferit'in gördüklerini Halis Ağa'ya söylememesi için çabalarken Ferit yakında Gülgün'ün de bildiğini anlayacak ve bu durum onu daha da üzecektir. Seyran, Ferit'i Efe ile kıskandırması ile Ferit'i kontrol altına almayı başaracak ve artık daha güçlü bir Seyran bizlerle olacak. Fakat Ferit o kadar olay içinde Seyran'a yeterli ilgiyi vermeyecektir. Ve Seyran magazin camiasında öne çıkacaktır. Bu sırada Seyran'ın popüler olması Yalı'da iç çatışmalara sebep olacaktır. Bununla birlikte gelecek yeni gelişmeler için kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.